Bugün 20 Mart diyeceksiniz. Bugün efendim Dünya Mutluluk Günü'ymüş ve tahmin edin dünyanın en mutlu ülkesi hangisi? Evet, yani o doğru, o şehir efsaneleri doğru, İskandinavlar mutlu. Norveç, Danimarka, İzlanda, bu insanlar mutlular.
Bugün 20 Mart Dünya Mutluluk Günü. Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Ağı her yıl olduğu gibi bu yılda Dünya Mutluluk Raporu yayınladı. 5. Dünya Mutluluk Raporu'na göre dünyanın en mutlu ülkesi Norveç. Norveçlilerin mutlu olma nedenlerinin başında son yıllarda düşen petrol fiyatlarına bağlı olarak alım gücündeki düşüşe karşın olumlu trendin devam etmesi ve mutluluğun sadece kazançla ilgili olmaması sayılıyor.
Normaldir bu.
Norveç, İskandinav ülkeleri tabii şey olarak, ekonomik olarak gayet milli gelir seviyesi üst seviyede olan ülkeler olduğu için bir kere ekonomik olarak o problemi yaşamıyor.
Bu yılki mutluluk endeksinde hesaplamalar kişi başına düşen ulusal gelir, ortalama yaşam süresi, yolsuzluk gibi kriterlerin yanı sıra ilk defa iş yerlerindeki mutluluk faktörü de dikkate alındı. Dünyanın en mutlu 10 ülkesi sıralamasında Norveç'in ardından Danimarka geliyor. 3. sırada İzlanda var. İzlanda'yı sırasıyla İsviçre, Finlandiya, Hollanda, Kanada, Yeni Zelanda, Avustralya izliyor. 10. sırada ise İsveç var. 155 ülkenin yer aldığı Dünya Mutluluk Raporu'nda Amerika 14. sırada yer alıyor. Türkiye'nin durumu ise pek iç açıcı değil. Türkiye ancak 69. sırada yer bulabildi.
Mutlu muyum? Bu nasıl söyleyeyim ki? Yani mutsuz değilim en azından.
Nasıl mutlu olayım ki? Sevgi yok, barış yok, huzur yok. Nasıl mutlu olayım yani?
Parası olur, durumu iyidir. Arabası var, o mutludur.
Şu şartlarda pek de sayılamaz ama yine de mutluluğu arıyoruz yani.
Peki Türkiye gelecek yıllarda mutluluk raporunda ilk 10'a girebilir mi?
İlk 10'a girme ihtimali. %30 falan.
5. Dünya Mutluluk Raporu'nda son sıralarda yer bulan ülkeler ise Orta Afrika Cumhuriyeti, Burundi ve Tanzanya.